Hadi bunu izleyelim de sonra canım FIFA çeksin. Sonra bir anda FIFA girelim bugün. Nasıl ama?
Pinched it. Havertz is on.
Oo.
Havertz is in. And Havertz has not scored. Best Chelsea chance so far.
Kaçamazsa iyiydi ya.
Made by
Siz yavaştan G T A'yı açın çünkü çok uzun sürüyor.
Tamam.
Ama neyse açın siz.
Gallagher. Probably should have been finished by Kai Havertz.
Yeah, he's just open up his body, isn't he?
Ana. Oha, basket almış lan, yeni gördüm.
Oha.
Shame it wasn't on the other side on his left.
Arkadaki şeye girmiş, yeni gördüm.
Can they produce it right at the end? Aguero, if anyone can, it's him. Back to Balotelli.
Oha.
It runs for Aguero. They've done it!
O ne oğlum? Resmen gol olması için evren her şeyi yapmış yani.
It's Aguero with his thirtieth goal of the season. I don't believe what I'm seeing.
Tamam abi, en çok siz ya. Oha.
Oha.
Hocam atmış, yapıştırmış ya.
Benim FIFA'da aynı böyle bir golüm var bu arada. <laughs> Kolaydı.
<chuckles>
<chuckles>
Impossible.
Trabzonspor mu? Oy.
Ah be abi.
Oğlum
Oha!
Oha!
defansa bak defansa.
Abi bu nedir ya? Ha şöyle bir defansımız olmadı ki.
<chuckles> Onunu.
Böyle stopere. Ne yap? Onun ama.
Bu ne amına?
Çok iyi ya.
O neymiş? Adam o kadar inanamadı ki.
<chuckles> Oha ya.
Kaleciye baksana, kıpırdayamamış bile. Rooney ya.
Harun hocam adam reis ya.
iki bin yedide Rooney'i alırsın abi orta sahadan. Bir şut çekersin FIFA'da.
Yapıştır.
Tek gol.
<chuckles>
Ne yapmış?
A!
<chuckles> Bu
<chuckles>
Abi.
bizim forvet amına koyayım.
Allah kahretmesin ya. Atamadı değil mi onu? Ah.
Onu.
Abi inanılmaz ya.
Ya.
Bunların ama ya. Bu... Haka baka baka.
Ya bu oyun değil ki ya.
Abi çok üzücü ya. Ben olsam oturup ağlardım var ya. Sonra beni büyük ihtimal değiştirirlerdi.
Hakeme mi çarpmış top?
Bakayım. Ben ona dikkat etmedim.
Ay.
Ayağına çarpmış gibi aynı.
Aa evet, hakeme çarpıyor.
Aynen.
Aa.
E ne olacak şimdi bu?
Ya.
O
Penaltı.
Hakem gol attı.
penaltı mı sayılıyor bu?
Hı?
Yok, golü verecek.
Veriyor mu?
Ya öyle veriliyor, maç veriliyor.
Hadi maçı izleyelim.
Ama
Yani bilmiyorum.
Gol veriliyor.
önünde adam var.
<chuckles>
Bundan sekiyor ya.
Ona çarpma olasılığı da var.
Aman boş.
İşte bundan sekiyor, gol oluyor zaten.
Bu arada bu tutardı her türlü onu.
Bana da öyle geldi ya.
Yerden giderdi zaten, tutardı da.
Bu gol mü veriyorlar şimdi? Harbiden merak ediyorum.
Bunu mecbur gol verilecek ki. Hakemin hatası olarak geçiyor ama gol veriliyor.
Ya e- en fazla maç sonu hakemi döverler.
Dilay'ı sildim, tekrar yükledim.
Hadi.
Bende bir problem var o zaman. Ne problemi aşkım?
Yayın ekranı gitti bende ya.
Sadece chat gözüküyormuş da.
Sadece chat'ini okuyabiliyorum. Allah Allah. Beni duyabiliyor musun? Bire bas.
<chuckles>
<laughs>
Elar. Görmedim lan. Dur abi tekrar. <laughs> Aklıma Goro'daki gol, gol gel. Goro'da mıydı? O ben karıştıracağım onu ya. Goro'da mıydı, Arok'ta mıydı?
Alo. Arog'da bu arada.
Alo. Arok'ta mı? Oo, film serisi geldi.
Evet.
Hoş geldin aşkım.
Hoş buldum.
Ne haber hayatımın anlamı?
Kurban olduğum küsüm sana ama olsun.
Neden?
Ablam bu videoyu bir daha izlesin.
Yoksun yanımda.
Da yine kalmışım.
Yalnızım yok sırdaşımda.
Ha ne? <laughs> Oha, şarkının doğrusunu tut.
Ablam golü bir saniye öncesine al.
Niye?
Golü alsana az önceki gole diğerine.
Bu mu?
Top dışarıdan giriyor. <chuckles> Ha, gol veriliyor.
Var yok tabi o zaman.
Bir sa- biraz ilerlediğin zaman zaten daha net gözüküyor şeyi. Şurada. Bak dışarıdan giriyor top.
Kaleyi yırtmış.
Nasıl olabilir ya?
Şu o gol sayılıyor.
Kale yırtık ama.
Bak.
Var yoktur o zaman da, o yüzden.
Evet.
Vermezler de. Bunu da görmez ki hakem, çıplak gözü nasıl görsün?
Evet.
Heh.
Laura Bassett, the skipper, has teed it up.
O ne lan, top nerede öyle? Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyor bunlar?
It was touched to Ellen White.
Lan nasıl bir oyun bu?
Kadın gücü.
Abi kadın futbolu çok...
Beautifully worked.
Oturalım izleyelim ya, ben çok eğlenceli.
Fantastically finished.
<laughs> Bak şeyler dur.
Yeşil sahalarda.
Ya ama ben senden izlemem. Ya. Başka bir yapmadı mı bunu? Neden yok?
I have to say, as things stand, that uh,
Ne oluyor lan? Aa! Ne oldu oğlum? İzleyici mi o?
Evet evet seyirci koştu.
Seyirci mi?
Hernandez! And it must be!
<laughs> Ananı sikeyim.
Lan oha ya.
<laughs>
What a mess!
Evet abi, ayağının pergeli yok mu? Nasıl bir şey ya?
That has to be the worst mess I think I've ever seen.
Açma! Açma oranı buranı.
Она сделала все, что могла, и то, что должна была делать в этом эпизоде, потому что неминуемый гол назревал.
Korkuttu beni. <laughs> Ya bunu izlemiştik ya. Tamam, bir daha izlemeyeceğim. Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.